Siz yaparken bakabilirmişiz.
Tabii buyurun.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Fotoğraf da çekebilir miyiz?
Tabii tabii.
Size iyi malzeme çıktı hadi.
Özellikle videoluk malzeme çıktı.
Bunlar balmumuna girdi çıktı, ciladan çıktı. Kaşını gözünü en son açıyoruz.
Ha, yapıyorsunuz.
Taşlarını falan tabii.
Önce bal mumuna mı giriyor? Nasıl yapılıyor? Siz bize anlatabilir misiniz biraz?
Tabii tabii.
<clears throat>
Mesela şu işlem olacak. Şu han taşımız. Topkapı modeli dediğimiz bir bu.
Hı hı.
Yaş da bu. Yer altından yaş çıkar han. Pipolar yapıldıktan sonra kurur. Kuruduktan sonra zımpara yaparız. Zımparadan sonra bal mumunu atarız. Bal mumu işte gördüğünüz gibi parlaklığı, dayanıklılığı, koruyuculuğu sağlar.
Ne kadar güzel.
Evet, çok güzel. Oo.
Taşın orijinali o şekilde herhalde.
Taşımız bu.
Ha.
Ha, bayağı yumuşak bir taş.
Yumuşak.
Yumuşacık.
Islak olduğu için yer altında siz de şey yapın, dokusunu anlarsınız.
Ay yumuşacık evet.
Şöyle elma soyar gibi yüzünden soyun istersen.
Niye özellikle pipo yapıyorsunuz?
Özellikle niye pipo yapıyoruz? Bu taşın esas amacı pipo taşıdır.
Hmm.
Lüle demek Osmanlıca pipo demek zaten.
He.
Bu taş %78 ile %85 emme özelliğine sahip olduğu için nikotin emici özelliği var. O yüzden hep pipo yapılır, pipo taştır. Ağaçtan pipo olmaz. Bununla günde 4-5 defa içersiniz. Ağaçta bir kere içersiniz, içinde su birikir, buhar yapar, ağzınıza acı bir su gelir.
Temizlemek lazım, bilmem ne lazım.
Ama bu içten emer, dışa verir. Mesela şurada bizim kullanılmış pipolarımız vardı.
Yani dışarıya derken dışı sararmaya mı başlıyor? O yönden dışarıya.
Tabii emdiği için mesela şunları ben şimdi
Ateşte yanmayan pekmezdir, erimeyen pekmezdir.
erimez, yanmaz.
Ateşte yanmıyor mu?
Demir oldu yani.
Yo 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 yo. 4 metreden başlar 110-120 metreye kadar derin ocaklardan çıkar.
Hmm.
Eskişehir'in doğusunda 5-6 tane köyümüzden çıkar. Mesela bunlar hep kabartma dediğimiz yaprak desenli pipolar olur. Bitmişleri vardı, onların göstersene mi?
Evet.
Sen dün parlatıyordun ya.
İnsanlar genelde şey hediyelik mi alıyorlar, içmek için alıyorlar mı? Hiç ben pipo içen görmedim ya.
İçmek için yani Türkiye'de pipo kültürü
Evet, lüle taşı değil mi?
Bizde pipo nargile içen gördün mü?
%10, %15 diyebilirim de.
Nargile içen var.
Mesela çoğu böyle şunlar
Türkiye'de nargile var. Bizde pipo kültürü yok.
Yok.
profesyonel işçiler bu tarz pipolar.
Pipoyu Avrupalı içiyor.
Avrupalılar için.
Peki şey bunu ihracatı falan yapıyor musunuz? Yurt dışına gönderiyor musunuz?
Yapılmaz mı ya?
Bizim yaptığımız pipoların
Tabii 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 tabii.
Ay bunlar çok
%95'i
Yurt
Dışarı gidiyor.
güzelmiş
dışına.
dışarı ihraç ediliyor.
ya.
Hangi ülkelere gidiyor özellikle?
Şimdi bir de bunlar bak hepsi farklı.
Avrupa ve Amerika.
Aa evet.
Şimdi şu Danil mesela.
Çok güzelmiş
Ay çok
Geri kalan
ya.
güzel.
Bu şövalye.
%5 de yine sahillerde
Şu Noval.
Ben de çekeyim.
Şu sarıklı gördüklerinizin hepsi Osmanlı başıdır.
yabancı.
Nasıl elinizde bir şablon yok değil mi?
Yok yok, bizde tamamen doğaçlama.
Nasıl kendi kafanıza göre mi yapıyorsunuz?
Mesela kafamıza göre yorumlarız.
Bu taşı eline aldın, bundan ne olur?
Taşı.
En iyi şekilde değerlendirmek taşı.
Bak bu kartal pençesi, tırnaklar bak çaprazdır.
Ay çok hoş olmuş.
Gördüğünüz gibi.
Oo süper ya.
Taşı küçültmeden mesela şurada bir tane daha kartal pençesi var.
Bunu ağırlığına bak.
Bu da simetriktir.
Bu kurudu mu %50 arttırıyor.
Mesela bu da simetriktir. Farkında mısınız? Tırnaklar karşılıklı birbirine
İçinde tabiatında su var bunun.
Hmm.
bakıyor.
Çok güzel ya.
Suyu attı.
Ondan sonra şu mesela
Yarı yarıya düşüyor ağırlığı.
Ben de pipo mu içsem ya? Çok havalı.
Arap.
Hadi sigara içeceğim, pipo içeyim.
Bu 200 gramsa 100 gram olmuş.
Tabii canım daha havalı doğru.
Şu Dionysos Yunan mitolojisinde şarap tanrısıdır.
<laughs> Düşünsene bunda içtiğini.
Diğer bir adıyla da Baküs denir.
Bir de bunları araştırmak gerek değil mi?
Ya bunun tarihini de bilmek lazım tabii.
Evet.
Şimdi burada fazla çeşit
Ay çok güzel.
Doktor Watson,
Bu Arap Şeyh Cabir El Ahmet El Sabah.
İskoçyalı, İskoçya askeri bakın bu da İskoçya askeri.
Ha, hiç bilmiyoruz. Ha. İskoçya'da.
Şapkaları falan hepsi belli eder kendini.
Bu kadar sanat ya.
Ay çok güzel.
Ondan sonra tekrar bir daha cilaya girecek bu. Bu tarz pipolarda
Buna nasıl tütün koyuluyor?
Hmm.
çift cila oluyor.
Ayrı tütün mü, normal tütün mü?
Özel tütün.
Özel tütün.
Tütünü de var.
Evet. <laughs>
Ne içeceğiz dersen. Viking.
Viking çok güzel olmuş ya.
Geçiyorum kaşını gözünü.
Evet.
Mesela o deminki Danil. Bak bu da Danil. Piposu, piposunun ağzında da piposu.
Hmm.
Şimdi bunun neyi kalmış?
<laughs>
Kaşı gözü ince işleri kaldı.
Ay çok güzel.
Yaştır da.
Kuruyor. Kuruması için bekliyor musunuz öyle?
Kurumaması için kendi suyuyla işlemek daha güzeldir taşı. Taş emici özelliğe sahip olduğu için kurusun, 100 yıl 200 beklesin fark etmez. Tekrar suya atıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunlar suyu emmez, cilalı. Balmumu su geçirmez biliyorsunuz. Daha sonra tekrar suya atıyoruz. Yine yer altından çıkmış gibi yine yumuşuyor. Bakın bu korsan olacak mesela.
Çok güzel ya.
Bunda kaba taslak, biz taslak deriz. Hani bizde ön bir tasarım yoktur. Taslarız, biz başladığımız gibi bitiririz. Üç boyutlu biter.
Ya çok güzel olmuş.
Önce taslarız, sonra kaşını, gözünü, yüzünü.
Bir taşı aldın elinde şurada gölgenden ne olur?
İlk başladığımızda sapından başlarız.
Taşı en iyi şekilde değerlendir.
Pipo yaptığımız için önce sapını çıkartacağız.
Hmm.
Burayla burayı bir hedefleriz.
Taşlar nereden çıkıyor?
Nereden çıkıyor taş?
Eskişehir'in 35 kilometre doğusunda.
Eskişehir 30-35 kilometre.
Neresi? Ben Kütahyalıyım da biliyorum eski.
Şimdi şöyle bu tarafta Kütahya tarafında değil.
Öbür taraf.
Bu Alpu istikametinde Ankara yolu üzerinde.
Kütahya onlara buradan yine 20-30 kilometre devam ediyor.
Ankara yolu üzerinin sol tarafında 17 kilometre güney, 17 kilometre kuzey. Öyle söyleyeyim size. Karatepe, Türkmen Sepetçi, Mardin, Kozlubey burada.
Heh. 1850 yılında yapılmış.
Aslan mı bu?
Evet bak üzerinde kuşlar var.
Hmm. Ay çok güzel.
Biz bunu yenisini yaptık. Bunu bize bıraktı. Ay yanımda.
Kim bıraktı?
Bir Alman turist Sapını kırmış, tamir yapar mısın dedi.
Size getirdi bıraktı. Aa.
Biz de onu